Kanalıma hoş geldiniz. Bugünü vloglamak istedim çünkü bugün misafirlerim var. Ee, yeni evlendiğim için evime ev görmesi ve mevlüt okutma gibi bir şey, yani evlilik mevlütü okutma gibi bir şey olacak. on on beş kişi falan olacağız. O yüzden bugünü vloglamak istedim. Ee, sabah Mersin çöreği yaptım. İlk başta ilk sahnelerde onu göreceksiniz muhtemelen. Ee, doğma büyüme Mersinli olarak Mersin çöreği yapmazsam olmazdı. Açıklamalara tam tarifini ölçüleriyle birlikte yazacağım onu da. Şimdi kahvaltı yapacağım. Daha sonra, daha sonrasında çekeceğim artık. Bir de siz sormadan ben söyleyeyim. Dün bir sakarlık yaptım. Yani aslında benden beklenen bir sakarlık. Beni tanıyanlar hiç şaşırmayacak. Burayı kaş makasıyla kestim. Tahmin edersiniz ki kaşımı şekillendirirken birazcık gitti. Umarım geçer. <laughs> İz kalmaz. Kısırın malzemelerini doğradım. Ee, bir şey göstermek istiyorum. Bir de şöyle bir yulaf poğaça yaptım. Bunu Instagram'da bir diyetisyen paylaşmış. Oradan görmüştüm bu tarifi. Bugün ilk kez denedim ve ben çok beğendim. Bunun da tarifini açıklamalara yazacağım. Belki siz de denersiniz.
Ablana at, annene at.
Çekeyim de.
Ben alıştım. Hmm. Bana şey geliyor.
Ekelim de ben tutturamıyorum ki o elin tutanmazsa.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sen de hoş geldin. Ay ay, çocuk parmağı.
Ödüm koptu be.
Gel.
Sıkıştı.
Çocuk parmağı soktu içine.
Numaradan yapıyor.
Ya
Kız diyorum ya, İbo'nun kızı vallahi anasını parmağında oynatıyor ya. Bak bak bak. Anne.
Gün sonu kalan sadece bu kurabiyeler. Kurabiyeleri de eşimin teyzesi yapmış. Çok güzel olmuşlar. Tekrardan eline sağlık Ayşe teyze. Videoyu izlediğini biliyorum. Özellikle tereyağıyla yapmış. Benim sana yağa karşı olan <laughs> nefretimi bildikleri için tereyağıyla yapmış. Gerçekten tereyağı mis gibi geliyor ve çok lezzetliydi. Bu kadar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın.